Serbestiyetten herkese merhabalar. Mutlu günler, mutlu haftalar. Ali Bayramoğlu ile Bugünlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ali Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Bey, bugün sizinle manşetlerde çokça kez yer eden bir haberden bahsetmek istiyorum. Narin Güran cinayeti. Tavşantepe'de biliyorsunuz gerçekleşen bu cinayette, Diyarbakır Tavşantepe'de medyada ve kamuoyunda çokça kez paylaşımlar yapıldı. Köşe yazılarında, haberlerde, tweetler olarak insanlar görüşlerini paylaştılar. Bu görüşlerin bir kısmı aslında bugün de konuşacağımız konu olan şey direkt olarak olaydan ziyade köydeki köylülerin yapısına dair yorumlar yapıldı. Fikirler paylaşıldı. Burada da şu soru benim aklıma geldi. Sormak istedim size. Narin Güran cinayeti toplumsal önyargılar açısından nasıl bir işlev görüyor hocam?
Yani bu sorunun ben <clears throat> cinayet kadar önem kazandığını son zamanlarda düşünüyorum. Ee, bir, bir, birkaç gün önce bu konuda bir yazı da yazdım. Farklı bir şekilde bu konudaki görüşlerimi tekrar edeyim. Aslında zannederim yirmi iki yirmi üç gün oldu, belki daha mı fazla oldu Narin'in kaybolalı. Sonra ceset bulundu. Sonra da tartışmalar malum. Tartışmalar bir köyün içine yöneldi ve bir dizi aile, gelenek, muhtemel ensest, Hizbullah, Kürt olma, dindar olma gibi bir dizi temayı da alevlendirerek, nasıl söyleyeyim, kamuoyuna açık, hani sosyal medyada çarpıcı tartışmalar olur. O tartışmaları andıran ya da o tartışmalardan biri olan bir şekilde bir algılar ve yargılar seli halinde karşımıza çıkmaya başladı. Bu yargılar ve algılar seli üç açıdan belki dikkat çekici. Yani cinayetin kendisi, olayın kendisi daha tam da açığa kavuşmadı. Kavuştuğu zaman daha net göreceğiz, daha net tartışabileceğiz ama daha olay soruşturulurken, araştırılırken, anlaşılmaya çalışılırken ortaya çıkan üç tane hassas alan var. Bunlardan biri medya alanı. E, basın her türlü, hadi bırakın kanuni e, soruşturma gereklerini yerine getirmeyi, yani soruşturmanın gizliliğine riayet etmeyi, tamamen spekülatif, ön yargılarla beslenen, zaman zaman sahte bir dizi bilgi, bulgu, iddiayla kamuoyunun karşısına çıkmaya başladı. Öylesine ki Yıldıray Uğur'un yazdığı bir yazı, Tavşanköy'le ilgili son yazı, o Diyarbakırlı genç çocuktan Fransa'dan aldığı o mektubu yayınladığı yazıda bu çok net olarak o delikanlı tarafından anlatılıyor. Öylesine ki e, basının uydurmaları kimi tanıklar ya da sanıklar ya da itirafçılar tarafından bir veri olarak, bir malzeme olarak kullanılırcasına iş ilerledi. Dolayısıyla işin bir basın boyutu var. Basın Türkiye'deki bu müflis etik halinin e, biraz daha daha derinlerde ne kadar vahim tablolar karşımıza çıkarabileceğini gösterdi. Burada tabii kifayetsizlik var, muhabirlerin yetersizliği var, muhabirlerin dikkat çekme çabası var, gazete yöneticilerinin spekülasyon yapma çabası var.
Adeta bir cinayet tartışmasının parçası haline geldiler ve ön yargılar üstünden yürüyen bir tartışmayı da tetikleyen unsurlar oldular. İkincisi siyaset elbette. Siyasi olarak bu hadisenin kullanılması da çok dikkat çekiciydi. Yani siyasi partilerin birbirlerine ithamları, birbirlerine saldırıları, birbirlerinin ideolojilerini bu olaydan hareketle yermeleri, bir siyasi atışma, kazanma, üste çıkma hali olarak ya da durumu olarak bu cinayeti kullanmaları tabii Türkiye'deki bu süfli durumun bir başka göstergesi. Ama senin sorun üçüncü boyutta yatıyor. Tabii toplumsal önyargılar. Bir cinayet tabii kendi başına dikkat çekici bir hadise. Dünyanın neresinde olsa dikkat çeker. Bir kız çocuğu kayboluyor. Günlerce bulunamıyor. Daha sonra aile içerisinde bir cinayete kurban gittiğiyle ilgili pek çok bulgu ortaya çıkıyor. Bütün bu tablo kamuoyunun dikkatini celbeder, takip ettirir ve tartıştırır. Fakat buradan hareketle dikkat edecek olursak biraz biraz önce söylediğim medyanın da katkısıyla temelde kendi değer sistemini insanların veri alan, yani bu olayı yorumlayan herhangi birinin hayata bakışını veri alan, karşı tarafı öteki olarak altta mağdur, ezilmiş, dolayısıyla bunlardan kaynaklanan bir ilkellik mekanizmasına sahip bir yapı olarak değerlendirmesi karşımıza bu cinayet üzerinden çok çıktı. Ensest olayının Kürtlerde olduğuna dair ya da Hizbullah hadisesinin işte siyasi olarak bu işi ifade ettiğine dair, yine o mektupta olduğu gibi sözde Hizbullah silahlarının çeşitli kazılarda bulunduğuna dair bir dizi iddia ortaya çıktı. Şimdi bu tabii cinayet kadar önemlidir. Çünkü cinayetin ötesine geçen, faille ilgili faile bir kimlik vererek ya da failin verili kimliğini alarak o kimlik ve o kimliğin nitelikleri, niteliklerine senin atfettiğin, sizin atfettiğiniz değerler üstünden suçlamalar yapmak çok, nasıl söyleyeyim, zihniyeti ortaya çıkaran, zihniyete neşter atan bir şeydir. Yani bir cinayete bakıp Kürtler zaten böyledir. Bir ensest haline bakıp zaten o bölgede bu çok olmaktadır. Ya da dindarlara bakıp onlar zaten böyledir gibi e, vurgularla cinayeti açıklamak, bir tür bunu yaygın olarak yapmak tabii bütün bu ön yargıların, algıların bir öfke halinde, bir irin halinde ortaya çıkmasını e, yol açtı diyelim. Bu tabii bir tek olayda oluyor, yeni bir şey değil. Ama Türkiye'nin daha kültürel barış yaşamaya başladığı, kimlikler arasındaki gerginliklerin, ön yargıların nispeten siyaseten azaldığı bir dönemden bahsediyoruz. Böyle bir dönemde bunun basit bir cinayet üzerinden, basit derken yanlış anlaşılmasın, adli bir hadise üzerinden yeniden ortaya çıkıyor olması, yani kültür kavgalarının, değer kavgalarının e, Türk toplumunun dokusu ve yapısı ile ilgili çok önemli ipuçları sunduğunu düşünüyorum.
Şimdi bir toplum iki çerçevede ele alınabilir. Bir, topluluklardan oluşur. Bunlara sınıflar diyebilirsiniz. Ekonomik olarak ya da kültürel olarak kesimler diyebilirsiniz. Topluluklar diyebilirsiniz. Her neyse işte Kürtler, Türkler, Aleviler, zenginler, fakirler, kentliler, köylüler gibi çeşitli gruplardan oluşur toplumlar. Bunlar birer topluluk. Ama bir toplumun toplum olma hali toplulukların hepsini bir araya getiren bir kuvvetli ortak değer, ortak zihniyet, ortak davranış kodu üstten şekillenir. Türkiye'de bunun eksikliği hep tartışılır. Yani toplum olma halinde bir zayıflık, toplulukların birbiriyle ilişki kurmak, birbirlerini beslemek, birbirlerini desteklemek kadar birbirlerine ezeli düşman kabul ettikleri bir topluluklar kavgası, cemaatler kavgası üstünden yürüyen bir topluluk mekanizması, bir toplum mekanizması. Yani iki unsur derken bunu kastediyorum. Tam olarak toplumlaşmamış bir yapıyla toplulukların çok önde ve onların değerlerinin belirleyici olduğu bir yapı. Narin olayı bize bunu net olarak gösteriyor. Kürt öfkesi, Kürt düşmanlığı, dindar düşmanlığı, esasen kimlikler arası bir, nasıl söyleyeyim, bir savaşı, bir kimlikler arası bitmemiş bir öfkeyi, bir etkileşim yokluğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla toplumsal yansımaları bunlar. Ha diyeceksiniz ki bunların önemi var mı? Yani var tabii, bunlar benim söylememle ya da senin yazmanla ortadan ne kalkar ne de bunları ilk görenler, bunları yazanlar ve söyleyenlerdir. Ama ne kadar baskın bir ön yargılar toplum olduğumuzu görüyoruz. Zihniyet dediğimiz şey bir insanın içine doğduğu ve içine doğduğu kültürün ve o kültürle hemhal olmasının sonucunda ortaya çıkan bir ortak akıl yürütme biçimi. İşte bu akıl yürütme biçiminde görüyoruz ki bizde topluluklar, cemaatler, değerler keskin hala yargılar üretebiliyor. Düşünen insan en temiz, en tepede, onun değerlerine yakın olan biraz daha ehli, en uzak olan vahşi olarak tanımlanabiliyor. Dolayısıyla burada böyle bir e, tablonun tekrar tekrar karşımıza çıktığını düşünüyorum. Bunu da altını çizmek lazım.